İnsanoğlunun hem en eski dostlarından hem de en ölümcül düşmanlarından biri. Ateş.
Yanıcı madde ısı kaynağı ve oksijenin uygun şartlarda birleşmesi ateşi oluşturuyor. Ateşin insan yaşamına girdiği ilkel toplumlardan günümüze değin on binlerce yıl geçti. Isınmadan beslenmeye, sanayiden teknolojiye binlerce yıldır insanlık ateşten faydalanıyor. Ama kontrol edilemediğinde ateş yangın oluyor, yok ediyor.
Eğer yangın söndürülmezse hayatları söndüren tehlikeli bir düşmandır. Şimdi gelin bu düşmanı hep birlikte tanıyalım.
Yangının çıkış sebepleri nelerdir? Emir ve talimatlara uymamak, eğitimsizlik ve bilgisizlik, yangın önleyici tedbirleri almamak, personel ihmali, sabotajlar, kazalar, klasik ve nükleer silahların tesiri, doğal afetler.
Evet, yangınların birçok nedeni var. Ancak her yangın aynı değildir.
Yangın sınıfları dört gruba ayrılır. A sınıfı yangın. Bu yangınlar ahşap, kağıt, odun, kömür ve orman yangınlarıdır.
A sınıfı yangınları söndürmek için su ve yangın söndürme cihazları kullanılır.
B sınıfı yangınlar. Çeşitli yağlar, boyalar, akaryakıtlar gibi süratli yanan ve kolay alevlenebilen sıvılara ait yangınlardır. Bu tip yangınlarda en etkili madde kuru kimyevi madde içeren gazlı ve karbondioksitli yangın söndürme cihazlarıdır. C sınıfı yangın, elektrik tesisatları, trafo ve elektronik cihazlara ait yangınlardır.
Dikkat! Yangın söndürme cihazlarıyla müdahale edilen C sınıfı yangınlarda kesinlikle su kullanılmaz.
D sınıfı yangınlar, sodyum, potasyum, magnezyum gibi kolay yanabilen hafif metallere ait yangınlardır.
Eğer D sınıfı yangın söndürülemezse kontrol altında kendi kendine yanmaya bırakılır.
Her yangına uygun söndürme cihazıyla müdahale edilmelidir.
Evinizde, iş yerinizde, aracınızda mutlaka yangın söndürme cihazı bulundurun. Bir gün ihtiyacınız olabilir.
Söndürme tüpünü kullanmayı bilmek, hayati önemde zaman kazanmak demek. A ve C sınıfı yangınlarda, yani ahşap, odun, elektrik, akaryakıt ve benzeri yangınlarda karbondioksit yangın tüpü kullanılır. Vanasını sağdan sola çevirin, hortumdan çıkan gazı yangın merkezine tutun. B C sınıfı yani elektrik ve akaryakıt yangınlarında kullanılan bir başka yangın tüpü ise gazlı yangın tüpüdür. Emniyet halkasını çekerek tetiğe basın, lansı yangının merkezine tutun. B ve C sınıfı yangınlarda ayrıca toz yangın tüpü de kullanılır. Vanasını sağdan sola çevirin ya da tetik altında bulunan emniyet halkasını çekerek tetiğe basın.
Karbondioksit yangın söndürme cihazlarının lansını plastik tutma yeri dışında hiçbir yerden tutmayınız.
Yangına müdahale sadece söndürme demek değildir.
Öncelikle her binanın bir yangın sorumlusu olmalıdır. Yangın sorumlusunun görevi yangın güvenlik tedbirlerini almaktır. Yangına en etkin müdahale için ayrıca birbiriyle koordineli dört ayrı ekip olmalıdır. Bunlar söndürme, kurtarma, emniyet, ilk yardım ekipleridir. Ve her ekip en az iki kişiden oluşmalıdır. Söndürme ekibi mevcut yangın söndürme malzemelerini kullanır.
En hızlı şekilde yangına müdahale ederler.
Elektrik şalterlerini indirmek, itfaiyeye haber vermek, kapı ve pencereleri kapatmak gibi yangının yayılmasını önleyici tedbirleri almak ve itfaiye ile ortaklaşa çalışmak söndürme ekibinin görevleri arasındadır. Kurtarma ekibi yangın bölgesindeki canlıları ve malzemeleri kurtarır. Kurtarılan kazazedeleri ilk yardım ekiplerine teslim ederler. Malzemeleri öncelik sırasına göre olay yerinden taşıyarak emniyet ekibine teslim ederler. Emniyet ekibi söndürme ve kurtarma işlemlerinin güvenle yapılmasını sağlar.
Yangın sahasına yabancıların girmesine engel olur, panik ve karışıklıklara müdahale eder.
İlk yardım ekibi kazazedelere ilk müdahaleyi yapar, en seri vasıtayla en yakın hastaneye gönderir.
İşte hayat kurtaran ilk yardım müdahaleleri.
Suni solunum. En etkilisi ağızdan ağza suni solunum yöntemidir. Baş geriye itilir, çene öne doğru kaldırılır, burun delikleri kapatılır, hastanın ağzı açılır, nefes verilir. Solunum yoksa suni solunum dakikada on iki defa yapılır.
Bir başka kritik müdahale, kalp masajı.
Kalp masajı göğüs kafesinin alt yarısından yapılır. Büyüklerde on beş suni solunum iki kalp masajı oranı ile yapılır.
Her saniyenin önemli olduğu bir başka müdahale, kırıklara ilk yardım.
Kırıklara ilk yardımda yaralı oynatılmamalı, kırık uçlarının uygun pozisyonda durmasını sağlayacak bir destek seçilmeli. Desteğin geniş kısmı üste gelmeli. Yapılacak sargı ne çok sık ne de gevşek olmalıdır.
Şofben kazalarında yapılması gereken ilk yardıma da kısaca değinelim.
Yardım isteyin ve hastayı bulunduğu yerden çıkartın. Zehirlenen kişiyi sırt üstü yatırın, soluğunu ve nabzını kontrol edin. Evi hemen havalandırın. Nabız ve solunum yoksa suni solunum ve kalp masajı uygulayın. Acil tıbbi yardım çağrısını tekrarlayın.
Yangını önleyici tedbirleri zamanında almış olsak belki de ilk yardıma gerek kalmayacaktı.
İşte yangın önleyici tedbirler. Sigara içmenin yasak olduğu yerlerde asla sigara içilmemeli. İçerisinden akım geçen fiş ve kablolar izole edilmeden kullanılmamalı. T S E ve benzeri kalite damgası olmayan elektrikli araçlar kullanılmamalıdır. Elektrikli ev aletleri aynı anda bir prize bağlanmamalı. Yeterli güvenlik önlemi almadan kaynak yapılmamalı. Yanıcı ve parlayıcı maddeler garaj içine veya yakınına bırakılmamalı. Akaryakıt ve boya gibi kolay parlayabilen sıvılara ateşle yaklaşılmamalı. Yanıcı maddeleri tuvalet, lavabo gibi yerlere dökmemeli. Çöp bidonlarına yanıcı parlayıcı madde atılmamalı. Sigortaya bilinçsizce tel sarılmamalı. Sentetik maddeden yapılan çamaşırlar yanıcı ve parlayıcı maddelerle temizlenmemeli. Parkeler ve ev eşyaları kimyasal maddeler kullanılarak temizleniyorsa camları açmalı, ateş kaynakları söndürülmeli. Yangın söndürme cihazları periyodik olarak kontrol edilmeli. Yangın ekipleri oluşturup tatbikat yapılmalı. Otomatik algılama ve söndürme sistemleri kullanılmalı. Böylece yangının otomatik olarak algılanması, sirenlerin çalması, yangın tüplerinin otomatik olarak devreye girmesi sağlanır. Ayrıca depremlerde yangın çıkma ihtimali yüksektir. Elektrik şalterleri ve doğalgaz kapatılmalı, mum, kibrit, çakmak gibi yanıcı maddeler kullanılmamalıdır.
Ve yangınların önemli bir bölümünü oluşturan doğalgaz ve L P G yangınlarına karşı tedbirler.
Evinizde, büronuzda gaz kokusu duyduğunuzda paniğe kapılmadan ana vanayı kapatın. Elektrik düğmelerini kibrit ve çakmak kullanmayın. Bulunduğunuz ortamı derhal havalandırın. L P G ve doğalgaz tehlikelerini önlemek için tüpleri yetkili bayi takmalı. Tüp üzerinde T S E damgası olmalı. Değişim sırasında yeni conta kullanılmalı. Yıpranmış hortum ve kelepçeler değiştirilmeli. Sabun köpüğüyle kaçak kontrolü yapılmalı. Kontrolde kibrit ve çakmak asla kullanılmamalı. Kaçak olmadığından emin olduktan sonra fırın, ocak gibi aletler kullanılmalıdır.
Tüm tedbirlerimize rağmen yangınla karşılaşırsak ne yapacağımızı çok iyi bilmeliyiz.
Yangın halinde derhal yüz on nolu telefon numaralarını arayarak yangın ihbarı yapılmalıdır.
İhbar, isim, soy isim ve adres bildirilerek yapılır.
Adım Ayşe Kömürcü, yangının adresi İnönü Bulvarı, No on Bakanlıklar.
Yangın görüldüğü anda diyerek dış mekana duyurulmalı. Aynı sırada mekanın elektrikleri kesilmeli. Yangın sireni çalıştırılmalı, yangın söndürme cihazıyla söndürme yapılmalıdır. Yangın sırasında panik yapılmamalı. Çıkışlar asansörle değil, yangın merdiveninden yapılmalıdır.
Peki araç yangınlarında ne yapılır? Birlikte görelim.
Araçta yangın çıktığında derhal kontağı kapatın. Yangın söndürme cihazını yerinden alın, motorun altına ve önüne sıkın. Daha sonra kaputu açarak motora sıkın. Kaputu kapatın ve tekrar motorun altına, önüne ve kaputa sıkın. Son olarak tekrar kaputu açın ve motora sıkın.
Ateş düştüğü yeri yakmasın. Bilinçlenelim, tedbirlerimizi alalım. Değerlerimiz kül olmasın.